Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Minsk, Belarus, Minsk Aqua Parkı'nda havuzunda Dreamland'deyiz.
Судя по тому, что происходит в бассейне, лучше всего сегодня дети.
Minsk'in merkezinde parti başladı, havuz partisi. D J ve dansçı kızlar eşliğinde havuzdakileri coşturuyorlar. Belki sesim tam iyi gelmiyor olabilir. Şöyle izleyelim. Görelim şöyle.
И поаплодируйте сами себе, вы большие молодцы.
Havuz kalabalık görüyorsunuz.
Мы продолжаем двигаться. Я надеюсь, что какие-то движения вы запомнили, потому что каждый день мы будем разучивать этот танец.
Şöyle üstte, havuzun üstünde kızlar dans ediyor. D J konuşuyor.
Продолжаем отдыхать. Совсем скоро я вас снова буду собирать на волны.
Dalgalı havuz.
И мы с вами покажем, как нужно правильно тусить в бассейне.
Şöyle kalabalık görüyorsunuz, tıklım tıklım. Belki ses gelmiyor olabilir. Şöyle uzaklaşayım biraz daha müzik sisteminden. Şöyle Aqua Park'ın kaydırakları da var ama kullanılmıyor. Çünkü hava otuz dört derece ve çocuklu aileler genelde bugün gelmiş. Çocukları korumak amaçlı bugün açmamışlar kaydırakları. Dalga havuzu çalışıyor sadece bugün. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bir yarım saat civarında, e, tam güneşin altında havuz partisi verildi. Hava otuz dört derece ama hissedilen herhalde bir kırk vardır. Çok sıcak. Belarus'ta bu Rus coğrafyasına alışık olmadık sıcaklar. İnsanlar da tabii o yüzden kendini havuzlara atmış. Minsk'te bildiğim kadarıyla yani her mahallede havuz var. Kapalı havuzlar, sportif havuzlar var ama böyle açık hava farklı, e, nasıl derler, yemek, eğlence, güneş ve plaj gibi yapmışlar. Plajın bir arada olduğu yer fazla yok. iki üç tane var böyle yer. En popüleri de burası. Fiyat olarak da uygun. on dolar civarına giriş ücreti, bir önceki videoda bahsetmiştim. Şezlonglar dolu artık. Yani ben saat birde giriş yaptım. birde yer yoktu bana. Şimdi diğer insanlar da, gelenler de böyle çimlerin üstüne seriliyorlar. Şöyle görüyorsunuz milleti. Çantalarını koyuyorlar, bir havlunun üstüne sarılıyorlar. Geniş bir alan, bayağı geniş bir park. Şimdi sizlerle, e, biraz daha sesten uzaklaşayım. Yemek bölümüne doğru ilerleyeyim. Bir önceki videoda kısaca bahsetmiştim. Farklı farklı üniteler de var böyle görüyorsunuz binalarda yapmışlar. Bir önceki videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Fiyatlar da uygun. Minsk'teki kafe fiyatlarından uygun da denebilir hatta. Burası Minsk'in merkezinde, Karona Zamok alışveriş merkezine yakın. Arlovskaya Caddesi sokağında. Terliklerim de ses yapıyor. <laughs> Belki videoda gelecektir. Islak olduğu için. E, fiyatlar yani bir, iki, üç dolar civarında. beş dolar en fazla. E, kendinizi mesela bir on dolara bütün gününüzü yiyecek içecek dahil geçirebilirsiniz. on dolar giriş ücreti ödersiniz. yirmi dolar. Şöyle görüyorsunuz. Kızlar çok güzel.
Çok hoş kızlar var. Aileler genelde gelmiş ama çocuklu aileler, şöyle görüyorsunuz kalabalığı. Tıka basa dolu. Yani bildiğim kadarıyla burası herhalde bir bin kişi alıyor ama bugün kapasitenin daha üstünde insan var. Çünkü aşırı sıcak. Bugün yani Temmuz'un ilk haftasındayız. Aşırı sıcaklar var. E burası biliyorsunuz kışın eksi otuzları gören bir memleket. Ona rağmen bu sıcaklara ulaştı. Ya ben dokuz on senedir buradayım. İlk defa bu sene böyle bir sıcak oldu. Yağmur da fazla yok. Nasıl diyeyim başka? Yani İstanbul'a göre elli derece diyebiliriz ya. Böyle Antalya ortamını yaratmaya çalışmışlar. Tatile gidemeyenler için. Tatile gidemeyenler için böyle bir havuzu parti ortamına çevirmişler. Buralarda e, saat sekizden sonra e, girişler, yani çıkış saati on birden saat sekize kadar çalışıyor hafta içi. E, saat sekizden sonra dokuz gibi herhalde köpük partileri başlıyor. Köpük partisi de daha çok e, artı on sekiz yaş sınırı var. Nasıl derler? E, gençlere yönelik sevgililerini alan ya da yalnız çiftler, tekler gelebiliyor. Görüyorsunuz. Her türlü yiyecek içecek var. Fiyatlar dediğim gibi çok uygun. Hani mangal da var, ızgara da var, görüyorsunuz. Yine sandviçler, hot doglar vesaire var. Fiyatlar bir iki dolar civarında. Hot doglar yani e, sosisler domuz etidir genelde ama fish and chips var. Mesela görüyorsunuz. Tavuk burgerler var, nuggetslar var. Yani gayet uygun fiyatlar. Yemek bölümünde geziyorum şu an. Şöyle bar demiş, pizza ve döner demiş. Şöyle görüyorsunuz. İçecekler maalesef sıcak oluyor. Şöyle lokantalar da var. Özbek pilavı yapıyormuş. Kokteyller, ızgaralar, mangallar. Her türlü içecek var. Kalabalık sıra da var kasada, belki görüyorsunuzdur. Yemek bölümündeyim. Bayağı opsiyon var. Çok çeşit var. Dondurmacı ayrı. Şöyle dondurma bölümü. Dondurma fiyatları da yine iki dolar civarında. Tek top bir dolar. Şöyle yine sandviç bölümü. İçecekler, her türlü içecek var. Yine dediğim gibi yemek çeşitleri çok. Hamburger mesela burada iki, bir iki dolar. Sigara içme bölümü ayrı, yine ağaçların altında. Çerezler vesaire de var. bir iki dolar. Cipsler vesaire. Yine şezlong bölümleri. Havuzun diğer tarafına doğru ilerliyorum. Eğer Minsk'e geliyorsanız burada bir gününüzü geçirebilirsiniz. Sıcak havada yazın geliyorsanız özellikle. Bazen böyle partiler, özel partiler de yapıyorlar. Akşam konser tarzı.
Hava durumuna bağlı tabii. Açık alan olduğu için tam yazın çalışıyor ve gerçekten müthiş iş yapıyor. Müthiş çalışıyorlar. Tertemiz. Herhangi bir çöp pislik göremezsiniz. Minsk'in genelinde de vardır bu. Burası da şöyle tek katlı bir e, nasıl derler, yardımcı bir bölüm. Burada da duşlar, soyunma kabinleri, emanet kasaları ve tuvaletler var. Tuvalet ayrı bölümde, duşlar ayrı bölümde. Giyinme, soyunma odaları ayrı kabinler yapmışlar. Emanet kasaları da tabii hani anahtar, cüzdan, telefon vesaire bırakmak istemeyenler için yapılmış. Yine girişinde mimari güzellikler var. He, heykeller var. Şöyle girişi görüyorsunuz. Hala bu saatte, yani saat şu an on beş, yani üç. üçü de geçiyor hatta. Gelenler var yani bu saatte de. Hat, dediğim gibi tıka basa dolu. Şöyle görüyorsunuz, birisi gelmiş uzakta görüyorum ben. Havluyu çimin ortasına seriyor. Yani böyle, yani yapacak bir şey yok. Hava sıcak, herkes bugün burada. Şöyle bir piyano yapmışlar, çimden güzel yapmışlar. Görsel olarak dediğim gibi temiz, düzenli. Fiyat olarak uygun. Bir gününüzü geçirebilirsiniz. Bayağı yabancı da gördüm. Yabancı dediğimde Araplar vardı. Araplar da dört beş arkadaş erkeklerdi. <laughs> dört beş erkek işte burada vakit geçiriyorlar. Kızlar güzel. Tanışmak da kolay burada. İçki de var. Yani burada hani çocuklu ailelerin olduğu yerde de içki satılıyor. Normal bir şey çünkü o aileler de içiyor. Çok çok güzel kızlar var. Çok tatlı hanımlar var. Tanışmak da kolay. Özellikle havuzda. E, dalgalı havuz olduğu için bu çarpıyor. Dalgada birbirinize yani ne bileyim bir gülümsemeyle başlayabilirsiniz konuşmaya en azından. Rusça bilmiyorsanız da İngilizceyle de yani işte hatta İngilizce bilmeyip de Tarzancayla da halledebilirsiniz, görüşebilirsiniz. Bir Instagram'dır, bir telefon numarasıdır alabilir. Sonra çıkıp başka bir plan yapabilirsiniz. Ya da burada dediğim gibi kafeler, restoranlar, oturma alanları da var. Halledebilirsiniz. Şöyle tekrar bir yürüyüşe geçeyim. Ha, burada bir yirmi dolara gününüzü geçirebilirsiniz. on dolar giriş. Sonrasında da bir içeceğinize, yiyeceğinize bağlı ama ortalama yine on dolar civarı diyebilirim arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi ortam şahane. Antalya plajlarını andırmaz durumda ama tabii deniz değil, dalgalı havuz yapmışlar sadece. Ne yapsınlar, burada deniz yok. Minsk'e More denilen bir deniz var aslında, göl, ama Minsk'e More deniyor. Yani Minsk denizi deniliyor. Oraya da gitmek istiyorum. Belki bu hafta sonu fırsat bulursam giderim. Orası da çok iyi. Orada tabii burası gibi e, ortam olmaz ama oraya sadece çiftler gider. Burası tam şehrin merkezinde olduğu için buraya tek yalnızlar da, yani bekarlar da tek başına gelebiliyor. Ama o Minsk denizine genelde aileler gider. E yine az da olsa tabii yalnızlar da vardır arabasıyla gelebilen. Çünkü ulaşım yok o tarafa.
Yeme içme bölümünü gösteriyorum size. Bitirdim yani. Görüyorsunuz sular mesela bir dolar arkadaşlar. Dolapta yazıyor. Kola bir buçuk dolar gibi. Havuzda müzik ve dans devam ediyor. Şezlonglar tıka basa dolu ve artık bu çimler de, bu yakınlarda çimler de dolmaya başlamış. Şöyle içeriye doğru yürüyeyim. Güvenlik var yine. Can kurtaranlar var. Zaten havuz derin değil. otuz santimden başlıyor. Bir buçuk metreye en fazla yükseklik devam ediyor. En derinlik pardon. Bir buçuk metreye kadar çıkıyor. Şöyle görüyorsunuz. Tıka basa dolu yani havuz. Kaydıraklar çalışmıyor. Yine de can kurtaran vesaire var. Çünkü yani çocuklar var. Eve içki kullananlar da var yani. Güneşin altında biliyorsunuz tehlikeli. O yüzden can kurtaranlar da çalışıyor. Ee, nerede burası? Arlovskaya seksen numaralı bölüm, adres. Burası e, Korona Zamok alışveriş merkezi var. Orada. Nimiga'dan yakın yani, öyle çok Nemiga bölgesine gezeceksinizdir Minsk'e geliyorsanız. Nimiga'dan yürüyerek ulaşılabiliyor. Ortam doğal, görüyorsunuz yemyeşil. Yani parkın ormanın içine yapmışlar. Bir akıntı nehir var arka tarafta. Şöyle belki görüyorsunuzdur. Nimiga'dan buralara kadar uzanan bir nehir. Şöyle. Kızlar müthiş. Yani gerçekten kızlar çok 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 iyi. Tekrar havuz bölümüne doğru ilerleyeyim. Videoyu da orada kapatalım. Müzikten dolayı böyle çok konuşuyorum. Çünkü müzik sesi duyulsun istemiyorum. YouTube kaldırmasın videomuzu. Öyle geçeyim. Sizlere kısaca burayı tanıtmak istedim. Göstermek istedim. Minsk'te yazın geliyorsanız e, hani kafe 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 bar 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 nereye kadar diyorsanız böyle ortamlarda var yani. Minsk'te bu tarz iki üç tane yer var. Kapalı havuz çok var ama açık havuz bir iki tane böyle. En iyisi de en büyüğü de burası. Muhteşem ya. Ben, ben e, ilk defa geldim buraya. Yani on yıldır buradayım ama ilk defa geldim. Tatile gidemeyeceğim bu sene. Normalde havuz sevmem. Hem de pandemi de varken görüyorsunuz burada pandemi yok. Hiç de olmadı. Maske vesaire kullanımı çok nadirdi zaten. Şimdi hiç yok. E görüyorsunuz havuz tıka basa dolu. Kimsenin pandemi, virüs vesaire, Covid umurunda değil. Burada yok de, e, diyebiliriz yani. Ha, insanların da yüzünü çekmek istemiyorum ama önümden geçenleri de çekmiş oluyorum maalesef. Daha iyi ya. Canlılık katar videoya. Şöyle görüyorsunuz. Dediğim gibi. Umarım kamerada net görülüyordur. Güneş vuruyor ama umarım net görülüyordur. Ya ben kızlara bayıldım ya Allah. Burada hani bu e, nasıl derler? E, yaz kreasyonu <laughs> tamamıyla burada yaşıyor. Mayo bikiniler.
Müthiş yani, hani Ibiza beachlerini, Mykonos beachlerini e, hatırlatır durumda ortam. Kılık kıyafet de öyle. Olgunlar da var yani, hani buraya sadece gençler de gelmiyor. Eğer yaşı e, yetişkinler istiyorsa torunuyla gelen var, çocuğuyla gelen var. Kendisi gelmek isteyen var. Yani yaşı geçmiş olabilir ama ruhu genç olanlar var. Dalgayı görüyorsunuz. Biraz daha oraya doğru ilerleyeyim. Dalga havuzunu tekrar çalıştırdılar. Ha, görüyorsunuz bir babaanne diyeyim yani. Babaanne de buraya gelmiş yani. İki babaanne, iki teyze burada eğleniyor. Yaşlılar da var yani. Neden olmasın? Hayat yaşadığın kadarıyla. Yaşla alakası yok. Ruhu genç olanlara da selam olsun. Bakın. Dalga bu böyle bu şekilde arkadaşlar. Deniz yatağına yatıyorsunuz. Simitlere. Böyle. Şöyle göstereyim. Dalga oradan başlıyor. Müzikten de kaçmak istiyorum ama şöyle bir son göstereyim buraları. Kalabalık. Eğlenceli yani. Şöyle üstte dansçı kızlar. E, can kurtaran da burada oturuyor. Bakın. Böyle göstermiş oldum sizlere. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Minsk'e gelirseniz burada yazın gününüzü geçirebilirsiniz. Sorularınız olursa bana yorum olarak yazarsanız cevaplamaya çalışırım. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi arkadaşlar unutmayalım. Kanala verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Hepinize Minsk'ten, Belarus'tan, Minsk'ten selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. İyi günler, bay bay.